Alkol bağımlılığı nedir? Yani beyindeki etki mekanizması ve kronik hastalık oluşu üzerine biraz anlatalım. Alkol bağımlılığı, alkol kullanım bozukluğu veya alkolizm olarak da bilinir, kontrol edilemeyen ve sürekli alkol tüketimiyle karakterize edilen bir beyin hastalığıdır. Bireyin hayatının çeşitli alanlarında, yani sağlık, sosyal ve mesleki sorunlara neden olmasına rağmen alkol kullanımını durduramaması veya kontrol edememesi durumu oluşur. Özellikle aşerme, kontrol kaybı, tolerans gelişimi, yoksunluk belirtileri ve olumsuz sonuçlara rağmen kullanımı sürdürme gibi temel özellikleri vardır bu hastalığın. Bunlardan ilki aşerme, yani yoğun arzu durumu. Sürekli olarak alkolü düşünme ve tüketme konusunda güçlü bir istek duyma durumudur. İkincisi, kontrol kaybı. Niyetlenenden daha fazla veya daha uzun süre alkol kullanma durumu. Üçüncü ise tolerans gelişimi. Aynı etkiyi elde etmek için giderek artan miktarda alkole ihtiyaç duyma hali. Dördüncüsü ise yoksunluk belirtileri. Alkol azaltıldığında veya kesildiğinde titreme, terleme, mide bulantısı, kaygı gibi fiziksel ve psikolojik rahatsızlıkların ortaya çıkması durumu. Bu durum çok ileri safhalarda daha belirgindir. Son olarak olumsuz sonuçlara rağmen kullanımı sürdürme durumudur. Alkolün yol açtığı fiziksel veya ruhsal zararların bilincinde olmasına rağmen kullanıma devam etme. Alkolün beyne olan bazı etkileri şöyledir. İki ana başlıkta toplarsak. 1. Ödül sistemi üzerindeki etki, yani dopamin. 2. GABA ve glutamat sistemleri üzerindeki etki. Bunlardan ilki dopamini ele alacak olursak, alkol, beyindeki ödül yolaklarını, özellikle mezolimbik yolak, aktive eder ve dopamin adı verilen nörotransmiterin salınımını artırır. Dopamin, zevk ve haz hissi yaratarak beynin bu davranışı hatırlamasını ve tekrarlamasını ister. Kronik kullanımda beyin bu aşırı dopamin artışına uyum sağlamak için dopamin reseptörlerini azaltır. Yani down regülasyon. Bu durum alkolün keyif verici etkisinin zamanla azalmasına ve aynı hazzı duymak için daha fazla alkole ihtiyaç duyulmasına, yani toleransa neden olur. İkincisi ana grup etki, yani GABA ve glutamat sistemleri üzerindeki etkisini ele alacak olursak, GABA yani gamma aminobütirik asit, beyindeki temel engelleyici yani durdurucu nörotransmitterdir. Alkol GABA'nın etkisini artırarak sinir sistemi aktivitesini yavaşlatır, bu da gevşeme ve sedasyon hissine yol açar. Kronik kullanımda beyin alkolün neden olduğu sürekli yavaşlamaya karşı koymak için GABA sistemini baskılar yani aşağı düzenler. Glutamat ise beyindeki temel uyarıcı yani nörotransmitterdir. Alkol glutamatın etkisini azaltarak sinir sistemini daha da yavaşlatır. Kronik kullanımda alkolün yokluğunda yani bırakma veya azaltmada baskılanmış GABA ve artan glutamat aktivitesi nedeniyle beyin aşırı uyarılmış hale gelir. Bu yoksunluk belirtilerinin yani titreme, kaygı, nöbetler gibi belirtilerin temel nedenidir. Bu etkilerin yanı sıra bazı diğer etkileri de vardır. Alkol aynı zamanda endojen opiyat sistemi yani vücudun doğal ağrı kesicileri ve serotonerjik sistem yani duygu durum düzenlemesi gibi birçok biyolojik sistemi etkileyerek bağımlılığın gelişimine ve duygusal bozukluklara, depresyon, anksiyete gibi durumlara katkıda bulunur. Uzun süreli ve aşırı alkol kullanımı beyin atrofisine yani beynin küçülmesine ve bilişsel işlevlerde, düşünme, karar verme, hafıza gibi durumlarda bozulmalara yol açabilir.
Alkol bağımlılığının kronik hastalık olduğu kesindir. Alkol bağımlılığı, diyabet veya hipertansiyon gibi müzmin, kronik ve tekrarlayıcı bir hastalık olarak kabul edilir. Artık sadece bir irade zayıflığı veya ahlaki bir kusur olarak değil, beyindeki nörobiyolojik adaptasyonlar sonucu ortaya çıkan ciddi bir tıbbi durum olarak görülmektedir. Diğer kronik hastalıklarda olduğu gibi, örneğin diyabet hastasının diyetini bozması gibi, alkol bağımlılığında da tedaviye rağmen nüks, tekrar kullanıma başlama riski her zaman vardır. Bu tedavinin başarısızlığı değil, kronik bir hastalığın doğal seyrinin bir parçasıdır ve sürekli takip ve yönetim gerektirir. Tedavi edilmediğinde bağımlılık semptomları ve alkolün neden olduğu sağlık sorunları, siroz, pankreatit, kalp hastalıkları, kanser, depresyon ve benzeri zamanla kötüleşebilir ve ölümcül sonuçlar doğurabilir. Şeker hastalığı veya yüksek tansiyon gibi alkol bağımlılığı da sadece akut dönemde değil, hayat boyu süren bir takip ve yönetim, tıbbi müdahale, psikoterapi, destek grupları gerektirir. Alkol bağımlılığı, beyindeki ödül, stres ve kontrol sistemlerini kalıcı olarak değiştiren, bu nedenle kontrol kaybına ve kompulsif, zorlayıcı alkol arayışına neden olan, ciddiye alınması ve tedavi edilmesi gereken ilerleyici bir kronik hastalıktır.